Nasıl, güzel mi annem? Sevdin mi? Bugün Ümmü Gülsüm'le birlikte büyük salıngaca bindik. Anneciğim.
Bir tane arkadaş olmadı.
Hangi arkadaş olması gerekli?
Hani bunlar vardı ya küçük.
Evet, onlar küçük bebek. Sen onlardan büyüksün ama.
Ondan böyleyim.
Evet, sen onlardan büyüksün.
İndi.
İndi mi bebek? Bak, sırada bekleyen arkadaşlar varmış büyük salıncağa. İnelim mi artık annem?
Devam edin.
Sallanmaya devam edelim. Ne kadar sallanacağız daha?
3, 6.
4, 6.
Zaten
Tamam. Ama abla bekliyor, bizi bekliyormuş. O da küçük kardeş sallayacakmış. Bu büyük salıngaç sizin için değil diyorum. Siz daha buna binmek istiyorsunuz.
Oradaki bitsin de.
Diğer salıngaçlara binelim mi annem?
Onlardan sevmiyorum.
Neden? Allah, bunun ineceği yok sanırsam. Ümmü Gülsüm'ün bir yarım saat daha sallanması gerekli değil mi annem?
Verdim. Bundan sonra.
Evet, sen bundan sallanıyorsun. Bugün de park çok kalabalık.
Annem bunlar büyük. Umuşlar göre değil mi?
Bunlar büyük ümmüşlere göre mi?
Evet.
Sen büyük ümmüş müsün?
Evet.
Bence sen küçük ümmüşsün. Sen daha küçücüksün. Gülsüm'ü salıngaçta çevirdik, çevirdik, çevirdik ve bırakıyoruz. Nasıl? Güzel oldu mu?
Evet, bir daha.
Bir daha mı?
Sever bunlar.
Tamam, ona bin hadi bakalım. Teker teker salıngaçların hepsini geziyoruz Ümmü Gülsüm'le. Biraz sallanıyoruz. Şimdi de dönmek istiyor Ümmü Gülsüm. Şimdi döndüreceğim ve bırakacağım onu. Bırakıyorum.
1, 2, 4.
1, 2, 4. Tutun oradan demirlerden. Evet. Oldu mu? Sallayayım mı şimdi?
Bir daha.
Bir daha mı döndüreyim?
Evet.
Ama döndürmesi biraz zor oluyor anneciğim.
Sana bir şey
Dur, döndürelim o zaman seni. Döndürelim.
Salıncakta
Dönüyoruz. Ümmü Gülsüm'le dönüyoruz.
1, 2, 4, bak.
Bırakayım mı?
Evet, 1, 2,
1, 2, 3. Sallayayım mı? Sallayayım mı kızım?
3.
Yoksa döndüreyim mi?
Evet, sen 4.
Kaç kere daha döneceğiz?
1, 2, 4.
1, 2, 4. O zaman 2 oldu, 2 tane kaldı. 3'e atlıyoruz her zaman. 1, 2, 4.
1, 2, 4.
3 nerede 3?
3.
1, 2, 3 o zaman. Bu son olsun mu? Bu son olsun mu?
Bu da 2.
O da 2. Son olmasın mı? Abinle baban arabayı almaya gittiler senin akülü araban anneciğim.
Nasıl?
Evet bence. Ya da su almaya gittiler, bilmiyorum. Bakacağız. Su almaya da gitmiş olabilirler. Döndüreyim mi seni bir kere daha? Tamam, döndürüyorum. Tutun tutun, dönüyoruz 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 dönüyoruz. Dönmedi, dönüyoruz. Dönecek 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 dönecek. Dönecek dönecek. Ümmü Gülsüm benim de başım dönüyor ama böyle seninle döneceğim diye. Döndürüyorum.
Bunu bak.
Döndürüyorum.
2, 4.
Bırakayım mı?
1, 2, 4.
1, 2, 3 ve 4.
2, 4.
Evet, çok güzel döndük kızımla.
Sen de sen değil mi?
Beni mi sallayacaksın? Tamam, sallamak istiyorsun salla. Hadi in. Hop hop yaptın, hop yaptın. Hop yaptın.
Sen bir, ben sen.
Tamam, ben bineyim, sen beni salla o zaman. Ümmü Gülsüm beni sallıyor. Ümmü Gülsüm annesini sallıyor. Hızlı sallama, ben korkarım, tamam mı anneciğim?
Anne ama anne yavaş sanıyorum.
Tamam, yavaş salla, hızlı sallama, ben korkarım annem. Ay ne güzel sallıyormuş benim kızım beni. Hızlı sallamıyor annesini, yavaş sallıyor, korkarım ben. Düşersem değil mi annem?
Annem tamam hadi çıkalım. Hadi sen git, ben geliyorum arkandan. Hadi bakalım. Ümmü Gülsüm'le kaydıraktan kayacağız. Ama ben buraya sığabileceğim mi acaba? Evet mi?
Ben hatta buradan kayayım.
Evet. Kay hadi. Beni bekle. Ümmü Gülsüm aşağıda beni bekliyor. Beni tutacakmış. Kayıyorum annem. Tut beni.
Tutuyorum.
Hoppa.
Bir daha.